Powertec Türkiye kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün yine sizlerle yeni bir makine tanıtımında birlikteyiz. Aslında piyasaya sürüldü. Çok fazla yoğunluk olduğundan dolayı sizlere bunun tanıtımını gerçekleştirememiştim. Bugün fırsat oldu. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursunuz. Hemen başlayalım videomuza. Şu şekilde şık bir kutu ile geliyor. Şu şekilde dışı ambalajlı. Bunu rahatlıkla yırtabilirsiniz. Gerçi bizim arkadaş buraya kolaylık olsun diye maket bıçağı koymuş. Sizler için açıyorum. Şu şekilde. Esasında hani dış yüzeyden baktığımda kutunun değişik bir görseli var. Yani sağa sola baktığımızda renk değiştiriyor. Kabartmalı bir kutu, şık bir kutu. Ne yazıyor kutumuzun üzerinde? T R yirmi üç yirmi üç, lityum batarya, T bıçak, üç saat çalışma süresi, güçlü ve sessiz. Esasında üç saat dediği içinde inanılmaz bir batarya var. Yani T bıçaklı makinelere göre bin iki yüz miliamper bir batarya var. Hemen sizi bekletmeyelim. Açalım kutumuzu. Şu şekilde garanti kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Bunları zaten açınca okursunuz. Hemen bakalım. Esasında bu modeli bir yerden gözünüz ısırıyor olsa gerek. Şöyle baktığımızda T R on yedi on yedi. Şöyle bastığımızda dijital olduğu gözüküyor. Koruma kalkanını çıkartıyorum. Dijital olduğu gözüküyor. Ve ilk basışta ikinci hız devrinden başlıyor. Bir kere daha bastığımızda bir düşük devire geçiyor. Arkadaşlar yedi bin devir var motor olarak. bin iki yüz miliamper var. Çok kuvvetli bir motor var. Ve, e, şöyle söyleyeyim, T R on yedi on yediyi bilen bilir. Çoğu zaman hani en az şikayet aldığımız makineler arasındadır. Bunda da dijitale yönlendirmemizdeki amaç da budur. Ve yine T R on yedi on yediden ziyade bıçık, bıçakları daha hassas bir şekilde, sıfıra en yakın şekilde şöyle bakabilirsiniz. Bir zoom yapalım. Görebilirsiniz. Şu şekilde.
Gayet güzel ayarlanmış bir bıçak görüyoruz. Yine şuradan şarj girişi, bunu görüyoruz. Şu şekilde adaptör girişi var. Yine şu şekilde bir milim, iki milim, üç milim yağ, fırça şeklinde aparatları görüyoruz. Altında bir şey var mı diye bakıyoruz. Altında bir şey yok. Ve bunun isterseniz, dilerseniz bir denemesini size gösterelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde T R yirmi üç yirmi üç var. Performansı nasıl? Hep beraber görelim. Şöyle çalıştıralım. Zaten iki devirde başlıyor. Biz iki devirde başlayalım. Şu şekilde nasıl çizgi veriyor bakalım. Çok fazla sakalımız yok ama sizler daha rahat görün diye. Ya biz de profesyonel berber değiliz. Hani sizler nasıl aldığını görün diye gösteriyoruz. Yani T R on yedi on yedinin bu abisi sayılır. Dijital modeli. bin iki yüz miliamper bataryası var bunda. Şu an için gayet yeterli. Zaten ben sıfır tıraş olacağım için. Şöyle bakın. Yani şurası da sıfır olduğum tıraştı. Hani ne kadar aldığını görmeniz için bu da size bir örnek oluştursun diye öyle yaptım. Şurayı sıfır olacağım. Şurası T R üç yüz elli ile alınmış. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı tıraşlar.